Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Doğan Bağış, psikolojik danışmanım. Bu videoyu 12. sınıf öğrencileri, onların velileri ve sınava ilgi alaka duyan TYT, AYT'ye ilgi duyan, alaka duyan diğer öğrenciler için çekiyorum. Tabii videomuzun konu başlığı sınava 72 gün var. 72 gün kala ben nasıl çalışmalıyım? AYT 72 gün var. Bugün TYT'de 73 gün var. Tabii bu 73 gün çok uzun bir süre. Yani yaklaşık olarak 2,5 aya tekabül ediyor. Çok uzun bir süre aslında. Bazı arkadaşlara kısa bir zaman gibi gelebilir bu süre. Ama önceki tecrübelerimiz bu 72 günün bize çok uzun bir zaman olduğunu söylüyor. Ve bu 72 günde yapabileceklerimizin çok fazla olduğunu bize söylüyor önceki tecrübelerimiz. Tabii biz Türklerde böyle bir şey var biliyorsunuz. Artık yumurta kapıya dayanınca çalışmaları hızlandırıyoruz. Belki de verim alıyoruz bazen de. Plansız bir şekilde verim de aldığımız zamanlar oluyor. Önemli olan bu 73 günü iyi bir şekilde geçirebilmek. Tabii son aylarda yapılan, son günlerde yapılan sürekli ve planlı çalışmalar sizi diğer arkadaşlarınızdan biraz daha önde tutacaktır. Ve bu devamlı sürekli ve planlı çalışmalar sizin özgüveninizi arttıracaktır. Özgüven gelişince ne oluyor? Özgüven gelişince başarı da geliyor kendiliğinden. Netler de artıyor. Bu 73 günde TYT'ye şu anda 73 gün var. Böyle söyleyince insan kendinde stres ve baskı hissediyor sanırım. Ama inanın bana bu çok uzun bir süre. Peki bu 73 günde acaba ne yapabilirim? Bu 73 günde kesinlikle önceliklerimizi artık belirlememiz gerekiyor. Yani sınavla ilgili benim önceliklerim neler? Nelere dikkat etmeliyim? Bunları kesinlikle belirlememiz gerekiyor. TYT ve AYT'ye çalışan arkadaşlar için söylüyorum. AYT'ye başvurmuş, 4 yıllık bir yer kesin olarak düşünen bir arkadaşlar için konuşuyorum. Artık TYT'de bir yere kadar geldik. AYT çalışmalarını kesinlikle hızlanmalısınız. AYT'de bakılmayan konular, soru gelecek yerler, konu eksikleri kesinlikle tamamlanmalı. Sadece TYT'ye çalışan arkadaşlar da çıkmış sorular, hiç bakılmamış konular, devamlı olarak soru gelen yerler, bunların kesinlikle bir analizi yapılmalı ve bunlar üzerine yoğunlaşılmalı. Tabii bu dönemde deneme sınavının önemi çok artıyor. Deneme sınavı ne demek? TYT ve AYT eğer birer maçsa Deneme sınavı da hazırlık maçı demek. Ben ne kadar hazırlık maçına çıkarsam o kadar hazırlanmış olurum aslında. Çünkü bu deneme sınavında eksiklerimi göreceğim. Hangi testten kaç net yaptığımı, kaç yanlış yaptığımı hepsini göreceğim. Ve bunun belki de bir 10-15 dakika bir analizini yapsam kendi kendime. Benim matematikten kaç netim var? Türkçeden, fenden kaç netim var? Bunların ufak bir analizini yapsam bile benim için önemli. Deneme sınavının bir önemi de şu: hız. Biliyorsunuz YKS sınavı hız ve performans testi. Ne kadar süre yeterli olsa da aslında hız ve performans testidir. Hızımızı ölçmemiz gerekiyor. Ve hızımızı iyi kullanmamız gerekiyor. Bir paragraf sorusuna ben 6 dakika ayıramayacağım. Bir matematik sorusuna 5-6 dakika belki de ayıramayacağım. Bunu çok iyi planlamak gerekiyor. Ben diyelim bir eşit ağırlık öğrencisiyim. Fen testine belki de hiç giremeyeceğim. Belki de 5-10 dakika sadece bildiklerimi yapacağım fen testinde. O süreyi Türkçe ve matematiğe aktaracağım gibi. Kesinlikle süre ve hızla ilgili bir stratejimiz olmalı. Hatta hangi testlerden başlayacağım bunun da bir stratejisi olmalı. Kesinlikle. Deneme sınavının bir önemi de netlerimizi yükseltiyor. Çünkü ben eksiklerimi kesinlikle görüyorum burada. Deneme sınavında eksiklerimi görüp buna göre hangi konularda eksiksem o konuyu tekrar ediyorum. Veya hiç çalışmamışsam bu konuya hemen çalışıp sorusunu çözüyorum. Netlerimizi yükseltiyor. Tabii bir diğer gelen konu şu, baskı şu, acaba konularım yetişecek mi? Bu baskıyı hissetmeniz normal aslında. Konularım yetişecek mi? Bitirmiş olabilirsin konuları veya eksik kalan yerler olabilir. Ama gün geliyor ki insan bir günde bile 3 konu çalışabilir. Konuyu okurum, özetini çıkartırım, sorusunu çözerim. O konuyu çalışmış da olabilirim. Yoğun bir çalışmayla. Bu yüzden kendimizi biraz ekonomik kullanmak gerekiyor. Şöyle ezber gerektiren, tam olarak formül kullanmayı gerektiren bir takım çalışmalar var. Bir takım sorular var, konular var. Bu konuları isterseniz son günlere de bırakabilirsiniz. Son 20 güne, son 30 güne de bırakabilirsiniz. Ezberlemekle ilgili olan kısımları söylüyorum. Bu çok mantıksız bir düşünce tarzı değil. Çoğu öğrenciden bu soru geliyor. Ne yapılmalı bu 72 günde? Çıkmış sorular kesinlikle çözülmeli. Çıkmış sorular bizim için birer ışık.
Bir gösterge. Soru tarzı açısından bir gösterge. Paragrafların uzunluğu açısından bir gösterge. O yüzden çıkmış sorular kesinlikle çözülmeli. Yavaş yavaş. Ne yapılmalı? Hiç girilmemiş konular var. Hiç girmediğiniz konular var. Hiç çalışmadığınız konular vardır. Bir kere bunlar kesinlikle girilmeli. Veya üstünkörü geçilmiş yerler vardır. Anlaşılmayan konular vardır. Bunlara kesinlikle girilmeli. Devamlı olarak soru çıkan konular var. Matematikte problemler gibi. Bunlardan bir takım eksiklerimiz var değil mi? Bunları tamamlamamız gerekiyor. Tabii bu günler motivasyonu yükseltmemiz gereken günler. Motivasyonumuz çok üst düzey olmalı. Ben başaracağım. Sınavı kazanacağım. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Bu düşünce tarzında olmalısınız. Tabii sıkıldınız, bunaldınız, biliyoruz. Ama bütün bu sıkılmalar, bütün bu bunalmalar geçecek. Belli bir tarihten sonra geçecek. Bir şeyin biteceğini bilmek aslında iyi bir şey. Kötü bir stresin biteceğini bilmek aslında iyi bir durum. Hepsi bitecek bunların. Sadece bir adım kaldı bunun bitmesine. Sadece bir adım sonra bu sıkılmalar, bunalmalar bitecek. Daha başka telaşlar başlayacak hayatımızda değil mi? Ve içimizde bunu başaracak güç var. Bir potansiyel var. Daha iyi performans gösterecek, daha çok soru yapabilecek, daha çok konuyu anlayabilecek bir performans var içimizde, bir güç var. Yeter ki bunu kullanmasını bilelim. Tabii 72 günü küçümsemeyelim. 72 günü küçümsemeyelim. Şöyle bir hesap yapalım, basit bir hesap yapalım. Günde 200 soru çözsem, 200 soru sadece. 10 tane test yapar yaklaşık bu. Bu 72 günde 14.400 soru yapar değil mi? 14.400 de aslında iyi bir rakam gibi duruyor. Yani bu sınava hazırlanan ortalama bir öğrencinin 50-60 bin soru çözdüğünü eğer düşünürsek neredeyse üçte birini bu sadece 72 günde yapabiliriz. Bu da çok iyi bir şey. 14.400 soru çözmek. Tabii siz daha fazla çözün bir şekilde. Sakin olmak gerekiyor. Olumlu düşünmek gerekiyor. Bugünlerde hala yeterince zamanımız var. Hala çok iyi zamanımız var. Bunu etkili kullanalım. Hiç girmediğimiz konulara girelim. Hiç girmediğimiz dersler var. Hiç işaretlemediğimiz dersler var belki de. Bunları gözden geçirelim. Kesin çıkacak denilen yerler var. Bunlara çalışalım.
Bol bol soru çözelim. Çıkmış soruları çözelim. Girdiğimiz denemeleri analiz edelim. Bugünleri çok iyi ve etkili kullanabilirsiniz. Herkese selam ve saygılar. Görüşmek üzere.